Yavru kedi gibi zırlıyorsun. <laughs>
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bugün sizinle Darius oynuyoruz. Top lane'de bufflanmış Darius'u. Geçenki videoda bufflanmış GR'ını oynadık. Bu sefer de dedim ki bufflanmış Darius oynayalım. Arkadaşlar Darius'u ben normalde çok sevmiyorum. Çünkü götü çok büyük gerçekten. Yani baksana şu hareket etmiyor. Adama doğru hızlandırma vesaire hiçbir şey yok. Adama hoplama zıplama yok. Adama bir tek tekebiliyoruz. Gel buraya diyerekten. O da yetmiyor bence. Yani Ghost'la Most'la anca karakteri hızlandırıyoruz biliyorsunuz. Darius'tan zevk aldığım tek yer hani böyle kanamayı sektire sektire kuadralar pentalar attığımız yer var ya ultiyle. İşte o olursa o zaman tamam coşuyorum. O aldığım haz gerçekten çoğu karakterde alamıyorum öyle bir hazzı. Onun dışında Darius'tan çok fazla keyif almıyorum. Çok fazla da oynadığım bir karakter değil. Zamanında çok oynadım ama eskiden Q'sunu insta çevirirdi falan, böyle eline kaldırmazdı. Baltası bu kadar ağır değildi. Hem götü büyük hem baltası ağır <laughs> yani karakter yavaş. Şansımıza karşımızda Illaoi var. Niye şansımıza? Onun götü daha büyük <laughs> arkadaşlar. Her ne kadar hızlandırmış olsalar da şuna bir tane daha vuralım, hemen kaçalım. Kanamaya bana kalsa çok güzel olur ya. Yana yana yan. Ah be. Hep şunu hayal ediyorum ama hiç olmuyor. Şimdi arkadaşlar önce Q, ondan sonra E, ondan sonra W atlayacağız. Geçen bota gittiğimiz videoda ben ikinci olarak W atlamıştım. Çünkü zırh deşme gibi bir şeye ihtiyacım olmadığı için, ama burada öyle yapamam. Çünkü Illaoi zırhını çıkacaktır. Hem de biliyorsunuz gelen buff'tan sonra sen onu Q ile mi alacaksın? Sen onu Q ile alamazsın kardeşim. Şöyle güzel. Şimdi hemen bir iki olalım. İki avantajımızı alalım. Hop. Aa, çekmiştim sanki ama vermediler. Güzel. O şimdi bir de yansın orada. Hemen şöyle bir tane pot basacağım. Güzel. Güzel hasar. Güzel hasar. Hiç sıkıntı yok. Bizim için word. Onu almasaydı iyiydi de. Ah ah. Başladık. Dodge'lamaya. Bayılıyorum sana Illaoi. Bayılıyorum. Bir tane daha. Hop. Wow. Hemen şuraya bir ward'umuzu atalım. Kayn'ın nereden geleceğine dair hiçbir fikrim yok. Böyle bir atalım. Kardeşim tamam, ne kadar değerli solungacım varmış. Tamam ya, Allah Allah. Ben normalde bunu çok dürteriz, dodge'larım bir de sıkıntı olmaz ya. Doran Kalkan'a başlamadım. Şu an pişmanım. Kayn'ı aşağıda gördüm. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Ulan seni var ya bak hayatını biraz gelsen böyle de ben Ghost'u basıp senin bütün her şeyini dodge'laya dodge'laya seni kesiyor muyum kesmiyor muyum birazdan göreceksin. Almış bir de 700 tane pot. Basıp basıp duruyor. Seni solungaçlı kadın seni. Bu kadındı bir dedim öyle bir Oh, ne oldu lan? Minyon çok olmasa bu arada hayatını almaya giderdim onun da arkadaşlar. Hatta bir şey diyeyim mi? Ben onu... Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Sen kimle oynuyorsun? Bak bak karakter nasıl koşuyor, bak bak. Dört nala şaha kalktı. Şah Batur'um benim be. Hemen şu büyüyü alayım, TP atacak yoksa. 2 3. Ha. Tamam, buraya atmadıysa. İtelim arka. Ya kardeşim aynen aynen aynen. Aynen. Aynen aç kardeşim. Aç kardeşim. Aras kargo. <laughs> Güzel. Aslında Olaf varken şöyle. Gel lan Olaf. Gel bir tane daha yapalım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gitmiyorum gel. La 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 la. <laughs> Ulan İllo'yu. Ne arkadaşlar, ben bu arada İllo'yu çekersem size nasıl bir konsept olacak söyleyeyim mi? Karşı tarafa gideceğim, iki tane kill vereceğim önce, ondan sonra oynamaya başlayacağım. Çünkü Illaoi öyle bir karakter. Illaoi'yi görüp görebileceğiniz en böyle zevksiz, yani bana göre zevksiz, tabii ki size göre zevkli olabilir. En hantal diyeyim. Bu herkese göre böyle bu arada. <laughs> En yavaş, en hantal ama gerçekten muazzam güçlü, aşırı hayvani, eşeğoğlu eşek bir karakter <laughs> arkadaşlar. Onu oynarsam bu şekilde oynayacağım. Dediğim gibi yani giderim delikanlı gibi önce tık tık iki kere ölürüm. Ondan sonra oynamaya başlarım. Illaoi'yi çok iyi bildiğimden vesaire değil. Çekiyorsunuz E'yi, milletin içinde basıyorsunuz R'ye, bitiyor arkadaşlar. Sonra ondan sonra skill'leri spamleyip oto atak atıyorsunuz. Bu kadar yani. Karakter öyle zor bir karakter değil. İncelikleri tabii ki var her karakterde olduğu gibi. Ama genel olarak karakter bu. Teşekkür ederim Olaf'cığım. Good job yazdın, gördüm ama konuştuğumdan sana karşılık veremedim. Sana da bir YouTube diyelim. Şunu alsınlar. Biz 6'yız, bu 5. Benim ghost'um yok. Flash'ım var. Bunu bir boynunu kırayım mı ben? Bunun boynunu bir kıralım biz. Bunu pardon, özür diliyorum. Bunun kafasını baltayla keseceğim şimdi. Aa, 6 oldu. 6 oldu pardon. Özür dilerim. Dediklerimin hepsini unutun. Onlar yalan. O değmedi bu arada da. Aa tamam tamam tamam. Vur biraz kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ne kadar çok vurdun ya. Oo. Yemin ediyorum var ya yani Illaoi lane'i gerçekten çok. Şimdi Ace yokken şunu bir keselim. Ha. Ace yokken arkadaşlar Illaoi birazcık basit. Kesmesi yani. Ace'i. Tamam. Eğer bir adım geri atsaydı flash'ı koymuştum. Tek atacaktık. Olsun, sıkıntı yok. Şu anda muazzam damage'imiz var. Karşıda Kayn var. 2v1'leriz. Hiç sıkıntı yok.
Kardeşim hiç sana stacklememe gerek bile yok. Sen hakkını kaybettin artık, öyle bir şey yok. Güzel. Tamam, hemen buraya ittik arkadaşlar. Gidelim şöyle birazcık daha item alalım, gelelim. Şu an çok güçlüyüz. Size arkadaşlar Darius'la ilgili verebileceğim bir tavsiye şu. Çelik kaplamalı çizmeyi erken çıkın. Neden biliyor musunuz? Aldığınız damage'i gerçekten çok azaltıyor ve Q ile devamlı olarak can doldurabiliyorsunuz ya savaşlarda. Damage'i azalıp canınız da şu, ya eski Q'su olsa hiç gerek yok. Vurdum mu zaten deli gibi can dolduruyordu. Bu nerflendi falan ya. Ama şu anda buna ihtiyacı var karakterin. Ne yalan söyleyeyim, gerçekten buna ihtiyacı var. O yüzden size tavsiyem bunu ne kadar erken bitirirseniz o kadar iyi olacaktır sizin için. Ben öyle yapmayı tercih ediyorum. Şimdi şunu bir seni bir çekebilir miyim? Ultisi olmadığı için şu anda safe oynayacaktır. Tamam, Kayn geliyor arkadaşlar ama lane bize ittiği için. Yo, lane ona itiyor, pardon, özür dilerim. Lane'in ona itmesi çok kötü oldu. Ya şu anda ultim yok, yoksa direkt 2v1'lerim. Yo, lane bize itiyor, pardon. Lane bize itiyor. Özür dilerim. Tamam. Lane bize geliyor. O neden değmedi? Ulti olsa bu arada agresif bir flash atardım üstüne. Ultim yok. Birazdan bu komboyu tekrardan yapacağım. Ghost açacağım için benden kaçamayacak arkadaşlar. Şöyle bunları alalım hemen. Top lane'de Ghost çok büyük bir şey. Gerçekten çok büyük bir şey. Şimdi Illaoi zannediyor ki abicim lütfen adama bir tane vurabilir miyim? O kaç tane misklik attım öyle. Minyona vuruyorum, bir şey vuruyorum. <laughs> Tamam, deli gibi misklik attık. Sıkıntı yok arkadaşlar. Adama vuramadım ya, şaka gibi. Günün de ilk oyunu, elim birazcık soğuk, özür diliyorum. Ama yani emin olun korktum. Emin olun korktum. Çok rahat keseceğimiz ki. Çünkü otata iki kere minyona çıkarttım. Üstüne bir kere cancel'ladım. Allah, gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Tabii ki bunu alacağım öyle. Ey! Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. <laughs> Hadi bakayım lan. İşte bu. <laughs> Bunun flash gitti. Allah'ım, bunun flash gitti. <laughs> Güzel. Abi sen şaka mısın? Neden onu getirip de buraya açtın? Hayır, ne yapıyorsun? İllo'yu AFK mi bıraktırdık? Bir dakika. Hayır ya. Ne yapıyorsun oğlum? Yürü git. Bak seni var ya yakalarsam kemiklerini kırarım, defol lane'imden. Ya ne yapıyorsun? Bir tane daha mı vur? Oğlum var ya öyle bir geliyorum ki koş lan. De. Koş koş koca götlü koş. Koş koca götlü koş. Ya. Ya. Bu buralarda değildir değil mi? Şöyle bir baksak. Illo'yu herhalde AFK bıraktırdık arkadaşlar. Oo, Illaoi. Ha burada burada. Allah. Tamam tamam. Biz de var ya hiç affetmiyoruz AFK. <laughs> Bu bir şeyle uğraşıyor herhalde. Bunu hemen burayı tak diye iteyim ben. Sen ne yapıyorsun? Aa.
Oha! Oha! Yani manamız bitmese burada bir tur daha oynarız arkadaşlar da. Gidelim şurayı itelim hızlıca. Ondan sonra Allah. Kata! Kata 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 kata. Alamayacağız orayı. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Neden? Bizim itemimiz geldi. İtemden sonra üstüne 350 gold'umuz kalıyor. Gideriz bir tane de uzun kılıç alırız. Oo, tadından yenmez. Senin flash'ının olmadığını biliyorum ben. Bak şimdi. Tamam, ultisini açtı arkadaşlar. Şöyle uzaklaşıyorsunuz. Şöyle çıkıyorsunuz. Bitiyor. Şimdi bunun ultisi yokken ben ona ne yapacağım biliyor musun? Abi bir dakika, görünmedi şeyi. Nasıl göremediğim bir şey ben dodge'layamam ki ama bu. Cin mi bu, ne bu? Aa, onu ilk defa görüyorum bu arada. Göremedim yani adamın skill'inin geliş şeyini göremedim. Gördünüz değil mi siz de? Şurada kaçırtabildiğimiz kadar farm kaçırtalım. Farm'a Q atmak için öne açıldığı zaman arkadaşlar. Yani gel artık. Kardeşim öyle bir şey yok. Sen bizim canımızı sıkıyorsun. Karakter bak şöyle ghost açıp da üstüne böyle şeyi var ya hani ne deniyor bu? Bir şeyler oluyor. Kızarıyor bir şey oluyor ya karaktere. Efsane değil mi ya? Bak o koşmaya başladığı zaman karakteri bu arada bak ben sevmiyorum dedim ama karakter normalde çok karizma, çok güçlü, haşmetli böyle. Oo, tam bir erkek yani. Kanka sen öleceksin. Sen öleceksin. Ne yapıyorsun? <laughs> Double buff için teşekkür ederim. Benim şu anda yani durdurulamıyorum ya. Durdurabilmem imkansız. Bak bak. Atak kesip duruyorsun korkudan, tamam mı? Kemiklerini kırarım senin. Aa, tamam. Şurada base atalım. Ghost yok ki, Ghost olsa. İşte koca götlü arkadaşlar. Ezer geçerlerin böyle bir sıkıntısı var. Koca götlüyüz arkadaşlar. Ezer geçer oynarken koca götlüyüz. Ben normalde Zed oynayacağım size, tamam mı? Bir Zed oynayasım var. Benim Zed'im gerçekten keyiflidir. Ben bir de hani biliyorsunuz eğlenmeyi sevdiğim için öyle Zed alayım, kill alayım, oyun taşıyayım değil. Böyle stylish hareketler yapmadan, böyle adamı öldürürken böyle patlatmadan çe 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 ne bileyim. O tarz şeyler yapmadan oynamıyorum. Zed oynayasım var ama Zed o kadar çok banlanıyor ki. Yani niyetlenmedim bile. Yani hani Zed alayım ulan bile demedim. Çünkü biliyorum alamayacağım yani çok şey olacak. Ama eğer ki bakın yorumlarda belirtin. Zed oyna derseniz oynarım. Severim, çok severim Zed'i. Ben zamanda hep Diamond'a kadar Zed'le kasıyordum. Diamond'dan sonra Zed'le pek oynayamıyorum, yalan yok. Çünkü farmdan biraz düşüyorum. O kadar Zed skills'ım yok maalesef. Oradan sonra daha böyle işlevsel karakterleri tercih ediyordum. Her zaman böyle oldu. Farmdan falan düşmeyen. Tamam kardeşim, tamam. Sensin, kralsın. Gel buraya. Seni gönder. 2'ye 0 1 sene gönderdiler karşımıza. Bir tane daha vurup ruh çekeceğim değil mi lan çakal? Tamam ama bak bir şey söyleyeyim mi? 80 saniye daha böyle devam edersen Ghost'u basar öyle bir koşarım ki üstüne. Yemin ediyorum anne diye çığlık atarsın. Kayn Darkin olmuş. Darkin Kayn çok kötü bizim için. Keşke diğerinden olsaymış.
Bir zıpla toplat bir şey yap. İttir kaktır. Hadi oynayalım şurada.
A few moments later.
İt abicim. Hadi abicim. Canım. Hadi. Hadi bebeğim. Oğlum girsene, ne korkuyorsun? Aa! Bastım Ghost'u ya. Bastım Ghost'u. Tamam, burada bir oynayacağız bunlarla. Oynayacağız bunlarla. Oynayacağız bunlarla. Şu bir. Oğlum bir hareket edeyim lan, bir hareket edeyim. Aa! Ne sessiz lan bu? Vallahi hareket edemedim. Karakter yürümedi. Vallahi yürümedi. <laughs> Oha! <laughs> Hepsini alırdık biliyor musunuz bu arada? Girebilsem adam akıllı. Kime kaldık? İllo'yu aldı. İllo'yu döndürdük oyuna. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Kaçamazsın oğlum ben de. Kim geliyor ya? Gelsin gelsin. Sıkıntı değil. Ben bunu kule altı keseceğim şimdi. Lütfen. Yok, onu kesemeyiz arkadaşlar. Ben öldüm herhalde. Bakayım. Hayır ya. Hayır, can gelse çok fazla gelecekti. Abi kanama bak ya, yemin ediyorum Darius'un kanamasının 5 değil 4 olması lazım. O kadar yavaş geliyor ki gideceğim şimdi hayalet dansı çıkacağım sinirden. Çık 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 oto atakla vuracağım. O kadar alışayım ki oto atak atmaya. Delireceğim ya. Ve tamamen benim hatam. Tamamen benim Darius'u kötü oynamamla alakalı burası. Artık arkadaşlar takımımızla oynama vaktimiz geldi. Geçiyor bile. Hemen. Benim takım az önce buradaydı. Yapacak. Hadi. İşte bu. Kaçarım. Kaç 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 kaç. İşte bu be. Yasuo koru beni lan. Koru beni 800k. İşte bu. <laughs> Bizim takım asla gelmiyor bu arada. Bunu hemen şöyle keselim. Yasuo burayı koruyacağız lan seninle. Hazır mısın? Ben çekeceğim, sen ultiyi koyacaksın. Tamam korkma. Sen ne kadar çok damage yedin oğlum. Yasuo, Yasuo. Neden beni bıraktın Yasuo? Eyle çekecektim, ulti atacaktın hepsine. <laughs> Yasuo'nun yazdığını gördünüz mü? Adam 2-9 tek attı. <laughs> İtemle vurmuyor ki karakter. Yemin ediyorum itemle vurmuyor karakter. <laughs> Geliyorum. Bu arada korkacak bir şey yok. Ben onu parçalarım şu anda. Devam et, devam et. Abi. Oo, tamam, Yasuo'ya bir daha güvenmiyoruz. Gir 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 gir. Gir, korkma gir. Oğlum neden korkuyorsun? Gelsene buraya.
Yürü git bakayım. Yürü git bakayım. Oh tamam. Bizim bot lane aşağıdan güzel yarıyor. En azından 2-3 kişi tutuyorlar. Biz de hemen buradan görevimizi yapalım. Yoksa olacak gibi değil arkadaşlar. Şunun red'i var mı ya? Red'i varsa almak istiyorum. Kayn çünkü çok can sıkıcı bir karakter. Adamların hepsini paramparça ettik ama late'e geldiği zaman işte güçleniyorlar. İnşallah burada bir red bulurum. Vallahi buldum. Tamam, çok güzel. Kule oynayacağım bu arada arkadaşlar. Bu kuleyi almak istiyorum artık. Vakit geldi. Kuleye bu arada double atabiliyorsunuz. Kule alma hızınızı çok artırıyor. Hemen şöyle bir tane çıkalım. Benim ultim geldi bu arada. Illaoi tek gelirse onu keserim burada. Tek gelmedi ama tabii ki de. Tamam, yapacak bir şey yok. Çıkarız böyle yavaş yavaş. Hiç sıkıntı yok. Yine 500 kişi geldiler. Ay. Tamam. Ben buradan baskıya bir devam edeyim arkadaşlar. Bizim takım da alttan baskı yapıyor. Tamam, gel buraya. Şöyle ghost'umuzu bastık. Bunu kaptırmadım bu arada ben. Bak bak, karaktere bakar mısın? Yemin ediyorum de kesecek neredeyse utanmasa ya. Utanmasa kesecek. Allah'tan bizimki de gerçek hasarı kafalarına vuruyor da. Hemen hemen kule, hemen kule. Geliyorum. Geliyorum. Bana kim vurdu ya o kadar? Allah'ım, bu eni ne? Bu eni ne ya bu? Allah. Nereye gitti lan şey? Oğlum içeride mi öldü? Ne oldu? Benim gözüm hala şey arıyor. Kayn arıyorum. <laughs> Ulan seni var ya bak. Bak bu çocuk benim canım o kadar çok sıktı ki. Kule almamıza vesaire her şeye engel oldu. Bir de zekice oynuyor bak. Hiçbir şey yapamayacağını biliyor, çıktı geriye. Son kule savunmasını yapacak. Tamam, gel kardeşim buraya. Gel abicim ha. Sonunda ya takım dinledi. Gel böyle, gel gel gel. Bak şimdi nasıl tek atacağız.
2,000 years later.
Tamam. Ya Sena. Yeter ya. Benim içime bir girer misin Yuumi? Benim içime bir girer misin kardeşim? Benim içime girmez büyük ihtimalle. Hah. Oha. Tamam, hiç sıkıntı yok. Ama çektim. Koştur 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 koştur. Koştur koştur koştur. Aa, Boom! <laughs> Acımam. Asla acımam. Ne oluyor orada? Yok artık. Yok artık. Bir dakika benim... Oğlum benim R neden bitmiyor? Ben R ile öldürdüm onu. Neden benim R sıfırlandı? 20 saniye 56 al bir şey mi? Benim bilmediğim bir şey mi var arkadaşlar? Ben R ile kesmedim mi oğlum Senna'yı? Bir dakika, Senna'yı ben R ile kesmedim mi? Aa, aklım ermiyor şu anda. Vallahi anlamadım. Oğlum benim ulti cooldown'a girmiyor. Bug'da kaldık biz. Yetenek hedefi katlederse tamam oğlum, tamam 20 saniye içinde tekrar kullan. Tamam bunu biliyoruz. Mana gerektirmez ve 16 tamam. Katletmeler bekleme süresini tamamen sıfırlar. Oha 18 level'da Darius'un tamamen sıfırlar diye şaka mı bu? Arkadaşlar bunu ben yeni öğrendim oğlum. Benim ultiyi tamamen sıfırlıyormuş. 16'dan sonra Darius. Aa, bu çok iyi. Bu çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ulan var ya, ne ara geldi bu ya? Ben bunu hiç bilmiyordum bak. Belki ilk baştan beri vardır ama hiç detaylı okumadım yani. Bildiğimiz klasik Darius Rez dediğim için. Vay be. Ulan lan diyorum R benim bug'a gir. <laughs> Güzel, güzel. Oh! Pardon. Ulan var ya çocuk o kadar çok kastı ki. Hayır hayır bir dakika. Benim içime gir, ben gireceğim. Ben gideceğim, ben gideceğim. Ben gideceğim. Hadi. Hadi içime. Ya. Yuumi senin hayatına şimdi var ya kayacağım buradan. Geri zekalı çocuk gel artık içime. Koştur beni. Boom, işte bu ya. İşte bak yarım saattir şunu bekliyorum. Hadi bir tane daha, hadi bir tane daha adam gelsin. Gerçi bir dakika sıfırlandı ki. Ya ben var ya ulti bitti. <laughs> Bitecek diye. <laughs> Güzel güzel güzel. Arkadaşlar hasar tablosuna bakalım. Keyifliydi. Güzeldi. Yine klasik bir TR serverıydı. Herkes birbirine bir şeyler yapıyordu ama güzeldi. Bir bakalım. Ya şimdi kardeşim Yuumi bizim içimize girmediği için biz vuramadık. Anlatabiliyor muyum? Yani Yuumi bizim içimize girse olaylar çok farklı olurdu. Belki de biz 65 vuracaktık. <laughs> Arkadaşlar 37 kat çok güzel damage atmışız. Herkesten çok vurmuşuz. Şerefsiz adi Yuumi'yi içine almış ve bize asla paylaşmayan Ezreal'dan fazla vuramamışız. Onlar da bot lane'de güzel iş yaptı. Ellerine sağlık eğer bu videoya denk gelirlerse. Keyifliydi, eğlendim. Darius'un laning aşamasından gerçekten tiksiniyorum. Hiç hoşuma gitmiyor. Eski Darius'u severdim ama artık o kadar güçlü olmadığı için. Buff'ı gerçi güçlendirmiş, kanamayı hissediyorsunuz. Yani o kanaya kanaya öldüğünü eskisi gibi hissettiriyorlar. Ondan yana hiç sıkıntı yok. Belki Q'suna ufak bir can artması, can dolduruyor yani. Ona belki bir tık ona bir buff gelebilir. Veyahut da onun kullanım süresi kısaltılabilir. Ya da ne bileyim ufak bir şey daha ihtiyacı var bence. Yani şu şekilde ihtiyacı var. Çok güçlü. Late'de zaten muazzam bir şey oluyor. CC'si vesairesi zaten ghost giriyorsunuz, çok güzel oluyor.
Ama hani 1v5 potansiyeli için bir tık bir şey daha ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ama şu anda bence gayet rahat bir şekilde Ranked'da, Cart'ta, Curt'ta, Meta'da yeri var bence, gayet güçlü. Yine oynayabilirim bu arada. Keyifliydi. Ben dediğim gibi o ulti sıfırlanıyor ya kanamayla bam bam vuruyorsun. Onu çok seviyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.